Merhaba arkadaşlar, bugün on yedi Aralık iki bin yirmi bir Cuma. Bugün sizlerle kaçmaması gereken bir fırsat olan Huobi'nin Prime listlerinden bahsedeceğiz. Hemen videoya geçelim. Ee, Huobi Prime List olarak G M P D coin'i çıkartıyor. Ee, coin'in çıkmasına şu anda üç gün yirmi bir saat, işte yirmi beş dakika bilmem kaç saniye var. Ee, bu fırsat neden kaçmaması gerekiyor? Hemen, e, onu açıklayalım. Ee, daha önceki Prime List'ler, e, mesela Rifi'den bahsedelim. E, çok büyük katlar yaptığı için, e, yine bu, e, Prime List'in de çok büyük katlar yapıp çok büyük kazançlar sağlayacağını düşünüyorum. Zaten bununla alakalı bir video daha çekmiştim. Onu birazdan sağ üst kısma koyacağım. E, dilerseniz oradan da iz-, e, izleyebilirsiniz. Ee, örneğin Rifi sıfır nokta bir dolardan çıkıp üç nokta doksan bir dolara kadar gelip işte otuz dokuz katın üzerinde bir, e, yükseliş yapmıştı. Ee, hemen başka bir, e, Prime List olan U M B Coin'e bakalım. U M B Coin de, e, daha önce sıfır nokta sıfır on ikiden çıkıp sıfır nokta yirmi yedi dolara kadar, e, yükselip, e, işte biraz aşağı düştü. E, bu da yaklaşık yirmi iki buçuk kat yapıyor. E, Prime List'ler çok büyük, e, hype'landığı için, çok büyük yatırımlar aldığı için, yani çok büyük yatırımlarla beraber yükselişler de geliyor tabii ki. E, o yüzden bunlara şiddetle katılmanızı öneriyorum. Ayrıca, e, şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, bir şey, olay fark ettim bu Prime List'lerde. Piyasaya çıktığı ilk beş dakika boyunca yaklaşık, e, on iki kattan, mesela sıfır nokta sıfır on ikiden çıkan U M B şu seviyede sıfır nokta on iki seviyesinde, yani on kat yükseklikte bir beş dakika boyunca sabit şekilde duruyor. Sabit durduktan daha sonra mesela, e, büyük bir yükseliş yaşıyor. Şurada sıfır nokta yirmi yedi seviyesine kadar yükselmiş. Daha sonra düşmeye başlamış. Yani Prime List'e katılamasanız bile şu seviyeden alıp şuralarda satmayı deneyebilirsiniz ki bu da yani iki kat falan yapıyor. Yani bunu iki dakikada iki kat yapmak başka bir yerde varsa <laughs> deneyin derim ama yani çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Denemek isteyenler denesin, sonuçlarını bekliyorum. Yorumlara veya Twitter adresimize yazabilirsiniz. Şimdi, e, Prime List'lere katılım şartlarından bahsedelim bir de. Huobi Prime List'lere katılmak için, e, şuradan hemen gösterelim. elli U S D T tutmanız gerekiyor ve bunu, e, işte üç gün sonra ya mesela bu. Ondan mesela bir saat önce bile borsanızda tutsanız bu bizim için yeterli. Yani bunun dışında, e, K Y C doğrulaması yapmanız gerekiyor. Yani kimlik doğrulaması. İkinci bir katılım şartı da, e, Huobi token tutarak, holding dediği tutmak, üç yüz Huobi tokeni saat on altı U T C, yani bizden üç saat öncesi demek bu. Yani bizde saat yedide başlıyor demek. on yedi Aralık ve yirmi Aralık arasında üç gün boyunca tutmanız gerekiyor. Ya üç yüz Huobi tokenle kesin alım sağlayacaksınız ancak payınıza ne kadar düşeceği kaç kişinin katıldığına bağlı, ya da elli dolar tutarak çekilişe katılacaksınız. Burada biraz daha şans, ancak şu Huobi token tutulumunda garanti alım hakkınız var. Buna kesinlikle katılmanızı öneriyorum. En az yirmi kat yapacağını düşünüyorum. Şurada U M B token'de anlattığım olayı da bir beş dakikalık kısımda deneyebilirsiniz. Sonuçları yoruma yazmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok sevinirim.